Köprü yapıp fırlatabilir. Eğer sizi bu tarafa doğru fırlatmaya çalışıyorsa, kafanız yere yakın değilse, bu tarafa doğru fırlatmaya çalışıyorsa o zaman da bacaklarınızı arkaya doğru, geriye doğru açıyorsunuz. Bana doğru dönmeye çalıştığı zaman, dön, dönmeye çalış bana doğru. Yok, bana, bana doğru. Bana doğru dönmeye çalıştığı zaman kalça geride, diğer tarafa dönmeye çalıştığı zaman bu sefer kalça aşağıda, kafa yukarıda. Tamam. Şimdi buradan devam ediyoruz. Side kontrole geldim. Bu koluna saldıracağım. Eli eğer bu şekilde yukarıdaysa, geride yumruk atmanın olduğunu düşünün. Elit ya da profesyonel maçlar için düşünün. Amatör maçta kolunu istediği gibi kullanabilir çünkü yüzüne yumruk yemeyecek burada. Burada yüzüne yumruk atıyorum, yüzünü korudu, dirseğini kaldırdı. Bu şekilde duruyorsa eğer elimi çıkardım, dirseğini tuttum. Sadece kolumla ittirmiyorum. Onun kolu benim kolumdan daha güçlü olabilir. Bütün vücudumla vurdum. Göğsümle beraber öne doğru yattım. Sonra çektim. Dirseğim kafasının yan tarafına gelecek. Onun eli yerden hiç kalkmayacak. Benim elim üstte olacak, altta olmayacak. Diğer dirseğim, diğer kolumu dirseğin altından geçirdim. Kendi bileğimi tutuyorum. İki elim de yukarıda. Bir, iki. İki elim de yukarıda. Önce şuradaki boşluğu kapatıyorsunuz. Bazı insanların omzu çok esnek olmadığı için direkt burada bitebiliyor. Aşağıya çektiğim zaman direkt burada bitebiliyor. Eğer bitmiyorsa buradan sonrasını çok yavaş yapacaksınız. Bileğimi içeri doğru kıvırıyorum. Bileğimi kıvırırken de aynı anda yerdeki dirseğimi yavaş yavaş yukarı kaldırıyorum. Tamam. Bir, iki, elimi içeri soktum. Kendi bileğimi tuttum. Onun eli yerden hiç kalkmayacak. Önce aşağıya doğru, en aşağıya doğru çektim. Artık gitmeyene kadar çekiyorum. Sonra yavaşça dirseğini, onun dirseğini de, kendi dirseğimi de yukarı kaldırıp bileğimi içeri doğru kıvırıyorum. Çok yavaş. Tamam. Bir, iki, üç.